dokuzuncu Sınıf Biyoloji Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa iki yüz kırk altı. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. dokuzuncu Sınıf Biyoloji Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa iki bin dört yüz altmış bir. Bakteriyofaj nedir? Tanımlayınız. Cevap, bakterileri enfekte ederek sadece orada çoğalabilen ve bakteri hücrelerinin patlamasına neden olan virüslerdir. İkinci yukarıdaki bağlamda verilen bakteriyofajın çoğalması görselinde numaralı yerlerde gerçekleşen olayları nasıl anlatırdınız? Cevap. bir. Virüs bakteri hücresine tutunur ve özel bir enzim ile bakteri hücresinin zarını delerek sadece içindeki nükleik asidi, D N A ve R N A, bakteri hücresi içerisine gönderir. iki. Hücre içine giren virüse ait genetik materyal, genom, bakteri genomunu kullanmaya başlar. üç. Virüse ait genetik materyal bakteri nükleotitlerini kullanarak eşlenir. Bakterinin amino asitlerini kullanarak protein kılıflarını üretir. Üretilen protein kılıflarının içine çoğaltılan genetik materyal, burada D N A, yerleştirildikten sonra diğer parçalarla birleşerek yeni virüsler oluşur. dört. Hücre içinde aşırı virüs çoğalması, hücre zarı ve çeperine içten gelen bir baskı oluşturur. Bu baskıya dayanamayan bakteri parçalanır, lizis. Virüsler serbest kalır. beş. Serbest kalan yeni virüslerdir. üç. Virüsler konak hücrenin metabolizmasını kullanarak kendilerini kopyalayabilir ve bu kopyalanma sırasında genlerinin yapısı değişime uğrayabilir. Bu değişim yeteneğinin avantajları neler olabilir? Cevap, böylece genetik çeşitlilikleri artar ve farklı ortam koşullarına kolayca uyum sağlayabilirler. dokuzuncu Sınıf Biyoloji Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa iki yüz kırk altı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.